İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nda işlem gören Alfa Solar Enerji, yani borsadaki koduyla ALFAS, olağan genel kuruluna temettü teklifi de bulunacak. Buna göre lot başına brüt sıfır seksen bir yani seksen bir kuruş, net sıfır yetmiş üç yani yetmiş üç kuruşluk temettüler teklif edilecek. Ödeme tarihleri olarak kar payı hak kullanım tarihi on dört Ağustos, ödeme tarihi on altı Ağustos olarak düşünülüyor. Ben bu videoyu çektiğim esnada ALFAS seksen yedi lira on beş kuruştan işlem görüyordu. Buna göre temettüyü oranladığımızda yüzde sıfır nokta seksen üç gibi bir temettü verimi ortaya çıkıyor. Çok yüksek sayılmaz ama Alfa Solar Enerji, yani borsadaki koduyla ALFAS, yatırımcılarını üzmedi. Bu seneyi boş geçmiyor. ALFAS yatırımcılarına hayırlı uğurlu olsun.